Ne oldu Elif abla? Niye ağlıyorsun sen? Elif abla ne oldu? Niye ağlıyorsun? E sen beni mi istiyorsun Elif ablacığım? Tamam. O zaman ne yapalım? Hadi beni kaydır, tamam mı Elif abla? Kaydıraktan orada yeşil kaydırak var, turuncu kaydırak var, salıncak var. Beni kaydıraktan kaydır o zaman, tamam mı? Hadi gidelim. Hadi yürü. Ben yeşil kaydırağa çıkmak istiyorum. Hadi gidelim. Gel. Gel Elif abla. Hadi bakalım. Beni kaydır. Çok güzel kaydır, tamam mı? Ama çok hızlı atma bak, ben korkarım, tamam mı Elif abla? Beni çok hızlı atma ama, tamam mı? Korkarım ben. Tamam mı? Yavaş yavaş kaydır beni. Hadi bakalım. Çık bakalım basamakları. Düşürme beni Elif abla. Sıkı sıkı sarıl bana, tamam mı Elif abla? Ben çok korkuyorum. Çok yükseğe çıktık Elif abla. Hadi yeşil kaydıraktan kaydır beni. Hayır, ben sarıdan kaymak istemiyorum. Ne yapıyorsun ya Elif abla? Ay ne yapıyorsun? Atıyor beni. Ay Elif abla ne yaptın ya? Aha, düştüm ya. Ne yapıyorsun Elif abla? Elif ablam da geliyor. Elif abla. Elif abla beni niye öyle bırakıyorsun ya? Ama ben çok korkuyorum dedim sana. Ve ben yeşilden kaymak istiyorum. O biraz daha yavaş. Bu çok dik, baksana ya. Salla istiyorsan beni. Salla da birazcık kendime geleyim ben. Çok korktum ben orada. Sarı kaydıraktan korktum. Şimdi bu kesin burada beni çok hızlı sallayacak. Hadi salla beni. Salla Elif ablacığım. Salla. Ay ne yapıyorsun Elif abla? Çok hızlı sallıyorsun. Elif abla ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş. Ne yapıyorsun Elif abla ya? Düşeceğim şimdi, düşeceğim. Ne yapıyorsun Elif abla? Evet tut. Tut beni. Ay bak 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 hızlanacak ya. Hareketlere bak. Ne yapıyorsun Elif ablacığım? Beni yavaş salla ya. Ne yapıyorsun ya? Düşeceğim diyorum. Çok hızlı sallıyorsun ama ben beni hızlı salla istemiyorum. Yavaş salla Elif abla, çok korkuyorum. Ay başım dönüyor. Bir şeyler oluyor Elif abla bana. Durdur beni ya. Durdur, istemiyorum ben. İstemiyorum. Aa, bırak beni ya. Ne yapıyorsun Elif abla sen ya? Çok hızlı sallıyorsun beni. Bak bak ne yapıyor. Sen beni yeşil kaydıraktan kaydır, tamam mı Elif abla? Hadi kaydır beni. Yeşil kaydırağa götür. İstemiyorum ben. Salıncağı da istemiyorum. Evet yeşil kaydırak. Hadi gidelim. Sıkı sıkı tut beni. Beni yine sarı kaydıraktan atma. O çok dik, tamam mı Elif abla? Çok korkuyorum ben. Yavaş. Dikkatli. Dikkatli. Önüne bak ya, düşüreceksin şimdi sen beni. Dikkatli dikkatli, tamam mı? Hadi. Evet evet yeşil kaydırak. Beraber mi? İyi aferin. Oh beni buradan atmayacak. Evet beraber. Hadi kayalım. Hadi bakalım. Ya yine attın beni Elif abla. Ne yapıyorsun ya? Bak ya. Of, istemiyorum ya. Bu ne ya? Of. <laughs> Kafam acıdı.
Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Kafam acıdı ya Elif abla ya. Git ya, bir de öpüyorsun. Ben gidiyorum ya. Oh.
Gel bakalım. Gel, bunları patlatacağız. Bir sürü su balonlarımız var, renkli renkli. Patlatacağız, tamam mı?
Evet.
Ama dur, ben de çekeceğim. At bakalım. Dur Elif, görmüyorum seni. At anneciğim. <laughs> Aa, patladı bir tanesi. Hadi bakalım. Al diğerini. Pembe mi aldın yine?
Evet.
At bakalım. At, görmüyorum. At. Hoppa, o da patladı. Eğleniyor musun? Hadi bakalım. Şimdi ne renk alıyorsun? Mor. Evet, hadi bakalım. Hadi at. At bakalım. At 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 at. At anneciğim. O da patladı ya. Elif, hepsini patlatıyorsun. Aferin sana. Hadi iki tane mi atacaksın? İki tane mi alıyorsun anneciğim?
Bu.
O ne renk?
Mavi.
Mavi, blue. At bakalım. At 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 at. O da gitti. Hadi bakalım. Şimdi ne renk? Ne renk Elif o?
Hmm, turuncu.
Turuncu. At bakalım. At anneciğim. Hadi. Dur.
Turuncu yapayım.
Hadi at bakalım. At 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 at. O da patladı. Aferin sana ya. Sonra balonları oradan toplarız, tamam mı? Üç, beş tane kaldı. Hadi bakalım. Şimdi ne renk atıyorsun?
Hmm, şey.
Yeşil. At bakalım hadi. At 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 anneciğim, at. Hop, o da patladı. Hadi bakalım. Kaç tane kaldı? Dört tane kaldı. Şimdi ne renk atıyorsun Elif?
Hmm, suyu.
Sarı. At bakalım. At anneciğim. Dur şu ipi çekelim. At bakalım. At anneciğim. At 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 at. O da patladı Elif. <laughs> Hadi bakalım. Son üç tane kaldı. Hadi al bakalım onları da. Şimdi ne renk atıyorsun?
Hmm, turuncu.
Turuncu. O da kocamanmış Elif ya. Değil mi?
Evet, çıktı mı?
Evet, kocaman. At bakalım. At hadi, çekeceğim ben. Oo, o da nasıl patladı ya Elif?
Bam!
Bam dedi değil mi Elif? Hadi son bir ta iki tane kaldı. Hadi bakalım onları da al.
Bam!
Bam dedi Elif. Hadi. Al bakalım. İkisini birlikte mi atacaksın? Hadi at bakalım, son iki taneyi aynı anda atıyor Elif. Bakalım neler olacak. Hadi çekiyorum ben. Ay! Elif baksana ya, aşağısı nasıl oldu. Her yer ıslandı Elif.
Bir daha.
Görüyor musun?
Bir daha.
Bir daha mı?
Evet.
Ama bitti ki. Hadi bay bay de bize. Eğlendin mi sen? Eğlendin mi Elif?
Ba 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 ba.
Bay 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 arkadaşlar.
Ba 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 ba.
Bu kız. Yeşil kaydırakta yok. Ay Elif, inanmıyorum sana. Ne yapıyorsun Elif? Elif, ben sana böyle çıkma demedim mi anneciğim? Sen niye böyle hareketler yapıyorsun anneciğim? Dikkatli ol.
Elif nerede bir bakalım. Parkta oynuyordu. Elif orada mısın? Ne yapıyorsun anneciğim? Kayıyor musun? Kay bakalım. Hadi biz de görelim nasıl kayıyorsun. Kay bakalım. Kay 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 kay. Aferin sana. Ben burada oturuyorum. Sen güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim? Tamam, sen oyna, ben burada oturuyorum.
Hiç sesi de çıkmıyor bu kızın ya. Beni çağırırdı, hiç çağırmıyordu. Elif? Elif, inanmıyorum sana. Ne yapıyorsun sen? Elif, niye tersten çıkıyorsun anneciğim? Elif, ne yapıyorsun? Çok tehlikeli hareketler yapıyorsun anneciğim. Hayır Elif, Elif ne yapıyorsun anneciğim sen? Elif, niye merdiveni kullanmıyorsun? Elif, bu yaptığın çok yanlış. Ne yapıyorsun anneciğim? Ben hiç sesi çıkmıyor diyorum. Anneciğim, orada merdivenler var ama orayı niye kullanmıyorsun? Tamam, yukarıdasın da böyle tersten çıkmak yok, tamam mı Elif? Mer- kayıyorsun, merdivenleri kullanıyorsun, tamam mı? Tamam, hadi ben oturuyorum. Sen şimdi neredesin Elif? Aşağıda mısın, yukarıda mı? Hangisi? Hayır, şu an aşağıdasın. Şimdi <laughs> Elif yukarıda. Şimdi Elif aşağıda. Şimdi Elif en yukarıda. Elif çok yükseklerde şu an. Sıkı tutun, iniyoruz. Sıkı tutun. Huu, Elif şimdi nereye indi? Aşağıya indi. Aferin sana. Hadi bakalım, güzel güzel oyna, tamam mı anneciğim? Efendim? Heh. Böyle yap. Ben de oturuyorum bir ucunda. Tamam mı? Güzel güzel oyna. İnecek misin? İnme o zaman, tutun. İnmeyeceksen tutun. Kaldırıyorum seni. <laughs> En yükseğe çıkardım Elif'i şu an. Evet, güzel mi orası? Bana bak bakayım.
Bye bye.
<laughs> Arkadaşlar bay bay.
Bye bye.
Baba baba. İndireyim mi seni?
Ay, gideyim mi?
Sevdin mi orayı?
Evet.
İyi, hadi bakalım. Hadi sana iyi eğlenceler.
Güzel.
Bay bay.
Bye bye.